Merhaba arkadaşlar. Geçenki trigonometri dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. yirmi sekiz soru çözmüştük geçen dersimizde. Şimdi yirmi dokuzuncu sorudan devam edelim. K bir dar açı olmak üzere tanjant A pi artı K kotanjant K ile toplayınca sıfıra eşit oluyormuş. Buna göre A gerçel sayısı kaç olabilir diye soruluyor. Öyleyse biz burada kotanjant K'yı karşıya atacak olursak tanjant A pi artı K'nın eksi kotanjant K'ya eşit olduğunu söyleyebiliriz. Burada ne olmuş? Tanjant isim değiştirmiş, kotanjant olmuş ve işaret de değişmiş. Öyleyse ben bu pi'nin katsayısının ne olacağını bir bölü iki ya da üç bölü iki veya benzeri şekilde beş bölü iki, yedi bölü iki şeklinde olacağını söyleyebilirim. Hepsi de olabilir. Sonuçta isim değişecekmiş. Burası pi bölü iki de olabilir, üç pi bölü iki de olabilir. Benzeri şekilde devam edebilir. Bakıyoruz şıklara. iki bölü üç var ki konumuzla hiçbir bağlantısı yok. bir, beş bölü dört, iki. Bunlar olmayacağı belli. üç bölü iki olacak. Hatta uygulayalım. Tanjant üç pi bölü iki artı k ne olacak? Dördüncü bölgede olacak ve ismi değişecek. Dördüncü bölgede tanjant negatiftir. Eksi. İsmi de değişti. Ne oldu? Kotanjant k oldu. Cevap üç bölü iki olur. Geçelim diğer sorumuza. otuzuncu soruda bir K L M üçgeni verilmiş. Kotanjant L ile kotanjant M'nin toplamı altıya eşit veriliyor. L M uzunluğu da altı verilmiş. Öyleyse K L M üçgeninin alanı nedir diye soruluyor. Burada uzunluklara isim verelim. Şu K D uzunluğuna A diyelim. D L uzunluğuna da B diyelim. Burada kotanjant L dediği L açısı, tabi hangi L açısı? Burada soldaki açıdan bahsetmiyor. K L M üçgenindeki L açısının kotanjantı. Yani bu açının kotanjantı. Neye eşit olacak o zaman? Komşu bütünlerinin kotanjantının negatifine. Yani eksi B bölü A şeklinde. Artı kotanjant M neye eşit olacak? Bakıyoruz. Karşıda A var. Komşuda B artı altı var. O zaman B artı altı bölü A derim. Bu altıya eşitmiş. Paydalar zaten eşit. Topladığımızda B'ler gidecek. altı bölü A olacak. Bu altıya eşitmiş. Bu da neyi gösterir? A'nın bir olduğunu gösterir. Yani şuradaki uzunluk bir birimmiş. Bize sorulan neydi? K L M üçgeninin alanıydı. Yani burada bir dediğimiz yükseklik oluyor. Hangi tabana ait? L M tabanına ait yükseklik. Öyleyse alan altı çarpı bir bölü ikiden üç birim kare bulunur.
Diğer sorumuz, periyotları verilen trigonometrik fonksiyonların hangisinde eşleştirme yanlıştır diye soruluyor. Sinüs üç x verilmiş. Sinüs üç x bakıyoruz. X'in katsayısı üç olduğuna göre periyot ne olacak? iki pi bölü üç olacak. Dolayısıyla bu doğru oldu. Kos kare dört x. Burada periyodu iki pi değil pi olarak düşüneceğiz. Kosinüsün karesi olduğu için pi bölü dörttür periyot. Esas periyot. Öyleyse bu da doğru oldu. C şıkkına bakalım. X'in katsayısı iki. Öyleyse pi bölü iki dememiz lazım periyodu. Ancak burada eksi var. Periyot hatırlarsak pozitif olurdu. Eksi periyottan bahsetmezdik. O yüzden yanlış olan C şıkkıdır diyebiliriz. Şimdi D şıkkını da biz inceleyelim. Kotanjant. X'in katsayısı iki bölü üç. Öyleyse pi bölü üç bölü iki diye söyleyebilirim. iki bölü üç düzeltiyorum. Pi bölü iki bölü üç. O da ne olacak? üç pi bölü iki. Bu doğru oldu. Sinüse bakıyorum şurada. Tek olduğu için kuvvet iki pi diyeceğim. X'in katsayısı eksi bir de olsa mutlak değeri bir. iki pi bölü bir. iki pi. Bu da doğru oldu. Cevap Ceyhan'mış dedik ve geçtik otuz ikinci soruya. M pozitif bir gerçel sayı olmak üzere fx bir artı a cos küp mx şeklinde verilmiş. Bu fonksiyonun grafiğinin periyodik olarak tekrar ettiği en küçük aralık, yani esas periyodu pi bölü iki olarak veriliyor. Bakıyorum kosinüs küp. Öyleyse iki pi bölü x'in katsayısı m. Bu neye eşit olacakmış? Pi bölü ikiye eşit olacakmış. Bu da ne demek? M'in dört olması demek. Burada m'in dört olduğunu söyleyebiliriz. Bize ne diyor? F pi bölü dört beşe eşit olduğuna göre a kaçtır? Şimdi ben bu fx fonksiyonunu nasıl yazabilirim öyleyse? Şu m yerine dört yazayım. Şurası dört olsun. X yerine pi bölü dört yazdım. Cos küp dört tane pi bölü dört, burası ne oldu? Pi oldu. Kosinüs pi eksi bire eşitti. Küpü de eksi birdir. Öyleyse bir eksi a neye eşitmiş? beşe eşitmiş. Buradan a'yı yalnız bırakırsak a eksi dört olur. Yani Adana oldu. Diğer sorumuz otuz üçüncü soruya bakıyoruz. sıfır doksan aralığında bir fx fonksiyonu verilmiş sinüs x diye, gx fonksiyonu da verilmiş kosinüs x diye. Bunların kesim noktasının apsisi aşağıdaki fonksiyonlardan hangisinin esas periyodudur diye soruluyor.
Bunların kesim noktası. Yani ne demek? Sinüs x'i kosinüs x'e eşitledim. Hangi bölgede? Birinci bölgede. Dolayısıyla kosinüs x'i bu tarafa aldım. Almasam da zaten sinüs ve kosinüsün birinci bölgede eşit olduğu x açısının ne olduğunu söyleyebilirim ben. kırk beş derece ya da pi bölü dört. Kosinüs x'i paydaya alsam tanjant x birdir diyeceğim. Yine x'in kırk beş derece yani pi bölü dört radyan olduğunu söyleyebilirim. Buna karşılık gelecek olan şıkkımızda ne oldu? B şıkkı oldu. Tanjant dört x. A şıkkına bakıyorum. Bunun esas periyodu iki pi bölü dört. Pi bölü ikidir. Gitti. Sekant. Sekant ne olacak? Kosinüs. Sonuçta iki pi bölü iki yani bununki pi'dir diyebilirim. Bu da gider. Bu da aynı şekilde gider. Kare oldu. Kare olunca ne olacak? iki pi'di. Pi diyeceğim. Yine ne olmaz? Pi bölü dört olmaz. Sonuç olarak tanjant dört x bizim cevabımız oldu. otuz dördüncü soruya bakıyorum. Fx eşit sinüs x ve f'in tersinde bir ile arc sinüs bir bölü ikinin toplamı soruluyor bize. Hmm. Şimdi f'in tersinde bir. Yani ne demek? Şunu bire eşitle sinüs kaç bire eşittir? Sinüs doksan. Öyleyse burası doksan derece oldu. Arc sinüs bir bölü iki. Sinüsü bir bölü iki olan açıda otuz derece. Bu ikisini topladım. Cevap yüz yirmi derece oldu. Geldik diğer sorumuza. Kosinüs arc sinüs üç bölü beş ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diye soruluyor. Şimdi bakalım. Şuradaki açıya alfa diyorum ve onu üçgende gösteriyorum. Şu şekilde alfa sinüsü üç bölü beş olan açı. Öyleyse üç dört beş üçgeni dedik. Bu açının kosinüsünü sormuş. Ne deriz? dört bölü beştir deriz. Kısaca burada da sıkıntı olmaz. otuz altıncı soruya bakalım. Arc sinüs x eksi bir arc kosinüs x'e eşit olarak verilmiş. Bize sorulan bu pozitif x gerçek sayısının kaç olduğu. Şimdi arc sinüs x eksi bir arc kosinüs x'e eşitmiş. O zaman ben şöyle düşünebilir miyim acaba? Kosinüsü bu tarafa alsam ve şöyle desem. Kosinüs arc sinüs x eksi bir eşittir x'e. Yani bu nasıl bir üçgen çizmemi gerektiriyor? Sinüsü x eksi bir olan açı, yani şu açıya alfa diyecek olursam burası alfa olsun.
Sinüsü x eksi bir. Öyleyse şu karşı tarafa x eksi bir deyip hipotenüse bir diyeyim. Bu alfanın kosinüsü neye eşit olacakmış? X'e eşit olacakmış. İşte üçgenimiz bu. Şimdi ne yapabilirim? Bu üçgende Pisagor yapabilirim. Hatta yapayım. X'in karesi x eksi birin karesini topladığımda şöyle diyebilirim. X kareleri bir araya getireyim. Eksi iki x artı bir eşitmiş neye? bire eşitmiş. Buradan birleri de götürürsem iki x parantezinde x eksi bir sıfıra eşit. Pozitif olsun istemiş. Buradan bir sıfır geliyor. Buradan da bir geliyor. Aradığımız değer kaç olur? bir olur. Geçelim otuz yedinci soruya. Arc tanjant kotanjant iki x bölü beş on sekize eşit olarak veriliyor. X aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruluyor. Burada da ne diyebiliriz? Arc tanjantı karşıya atabiliriz ve ifade şu hale gelir. Kotanjant iki x bölü beş eşit tanjant on sekize. Öyleyse iki x bölü beş on sekizin nesidir? Tümler açısıdır. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların birinin tanjantı öbürünün kotanjantına eşitti. Öyleyse iki x bölü beş doksan eksi on sekiz yani yetmiş iki derece. Buradan şöyle sadeleştireyim otuz altı x beş çarpı otuz altı yani yüz seksen derece bulunur. Geldik diğer sorumuza. Diğer sorumuzda da sin kare A, sin kare B artı sin kare C'ye eşit veriliyor. Ama nerede? A B C üçgeninde. Buna dikkat edelim. Bu ne demek? A açısı, B açısı, C açısının toplamı kaç dereceymiş? yüz seksen dereceymiş. Şimdi bu durumda ne diyebilirim? Birbirini yüz seksene tamamlayan açılarmış A B C. O zaman A yerine ne yazabilirim? yüz seksen eksi B eksi C ya da B artı C yerine ne yazabilirim? Ee, yüz seksen eksi A yazabilirim gibi. Bu tabi bir seçenektir. Başka bir seçeneğimiz de ne? Sinüs teoremi kullanmak. Biz neyi biliyoruz? A bölü sin A eşit B bölü sin B, o da eşit C bölü sin C olduğunu biliyoruz. Değil mi? Peki şöyle de düşünebilir miyim? Ben burada herhangi bir kesrin karesini alsam, yani A kare bölü sin kare A desem neye eşit olacak? B kare bölü sin kare B. Aynı zamanda bu da neye eşit? C kare bölü sin kare C'ye eşit. Burada neyi kullanayım? Orantının özelliğini kullanayım. Yani ne yapayım? Burada A kare bölü sin kare A yalnız kalsın, eşittir.
B kare artı C kare bölü sin kare B artı sin kare C şeklinde düşünebilirim. Bu da ne demek? Bize verilen sin kare A, sin kare B ile sin kare C'nin toplamına eşitse yukarıdaki A kare de neye eşit olacak? B kare artı C kareye eşit olmak zorunda kalır. Bu da ne demek? Pisagor sağlanıyormuş. Yani A açısının ölçüsü doksan dereceymiş demek. Bize sorulan bu üçgenin en büyük iç açısıydı. doksan dereceden daha büyük bir iç açı olamayacağına göre cevabımız ne olur? doksan derece olur. Diğer sorumuz kenar uzunlukları A B C birim olan A B C üçgeninde. Yine açılar için ne diye düşünebiliyoruz? Birbirini yüz seksene tamamlıyor. A açısı, B açısı ve C açısı için. Tanjant A dört tanjant B'ye eşitmiş. Kosinüs B M çarpı kosinüs A'ya eşitmiş. A da iki B'ye eşit şeklinde verilmiş. Bize buradaki M değerinin kaç olduğu soruluyor. Şu M değeri kaçtır diye soruluyor. Şimdi biz bu A B C üçgenini şöyle bir oluştursak. Şöyle A B C üçgenini oluşturalım ve şimdi bakalım bize verilenlere. Tanjant A dört tane tanjant B'ye eşitmiş. Yani A açısının tanjantıyla B açısının tanjantını karşılaştırmak istiyorum. Öyleyse ne yapayım? Şu C köşesinden dikkat ederseniz C ile ilgili hiçbir şey verilmemiş. O yüzden C'yi bölmemde hiçbir mahsur yok. Böyle bir dikme indirecek olursam. Burada. Hatta bu indirdiğim dikmeye ne kadar diyeyim? A kadar diyeyim. Şöyle A kadar uzunluğu olsun. Tanjant A dört tane tanjant B'ye eşit diyor. O zaman ben şuradaki uzunluklara, şuraya D noktası diyeyim. A D uzunluğuyla B D uzunluğunu ne yapabilirim? İsim vererek karşılaştırabilirim. Yani buraya N diyecek olursam burası ne olur? Mesela dört N olur. Niye? Bakıyorum şimdi. Tanjant A A bölü N oldu. Tanjant B A bölü dört N oldu. Yani tanjant A'nın nesi? dörtte biri oldu. Burada bir sıkıntı yok. Bir de bize ne demiş? Ha, buraya A demek güzel bir fikir olmadı. Neyse, yıldız olsun burası. Niye? Burada A eşit iki B demiş çünkü. Tamam. A iki B'ye eşit. A kenarı yani şu B C kenarı B kenarının yani A C kenarının iki katı. Yani buraya K diyecek olursam burası ne olacak? iki K şeklinde olacak.
Şimdi bize sorulan neydi? Şuradaki m'di. Kosinüs B, kosinüs A'nın kaç katıdır? B açısının kosinüsüne bakıyorum. B açısının kosinüsü dört n bölü iki K'dır. Aynen yazıyorum. dört n bölü iki K eşit m çarpı kosinüs A'ya bakıyorum. N bölü K şeklinde. N bölü K dedik. N'ler gitsin, K'lar gitsin. M ne çıktı? dört bölü iki yani iki çıktı. Geldik kırkıncı soruya. kırkıncı soruda da bize yine bir A B C üçgeni verilmiş ve sorulan da ne? Sinüs B. B açısının, yani şuradaki açısının, açının nesi soruluyor? Alfa diyelim oraya. Sinüsü soruluyor. Bazı kenar uzunlukları verilmiş, bazıları da verilmemiş. Bakın şu işe. A D C üçgenine bakıyorum. üç, dört, beş üçgeni. Biraz fazla kolay bir soru oldu. Sinüs B sorulmuş. Alfanın karşısı bölü hipotenüs, yani üç bölü dokuz. Beklentimiz biraz daha çıtanın yüksekte olmasıydı. Size katılıyorum şu anda. Evet. Bakalım kırk birinci soruya. Kenar uzunlukları A B C birimi olan A B C üçgeninde A iki B çarpı sin A'ya eşit olarak verilmiş. Burada dikkat edecek olursak kenarları birbiriyle orantılayabiliyoruz. A ile iki B'yi. Yani bize sin A bölü sin B şeklinde bir olay lazım ki bu esnada ne yapalım? Kotanjant B'yi de ne yapabilelim? Bulabilelim. Sorulan da kotanjant B'ymiş. Şimdi ben neyi biliyorum? A bölü A bölü sin A eşit B bölü sin B olduğunu biliyorum. Şimdi burada e, A bölü sin A'nın neye eşit olduğunu görüyorum. Sin A'yı şuraya atacak olursam A bölü sin A eşitmiş iki B'ye. Yani burası ne oldu? iki B oldu. Şimdi şuraya bakıyorum. B bölü sin B de iki B'ye eşit. Yani şöyle sadeleştirecek olursam buradan nasıl bir sonuç çıkar? Sin B eşit bir bölü ikiye. Yani B açısının kaç derece olduğunu söyleyebilirim. Hani en basitinden B açısının ölçüsü otuz derece diyebilirim. Bana da kotanjant otuz sorulmuş madem, o da ne olur? Kök üç olur. Yine benzer diğer bir sorumuz. A iki B çarpı cos C'ye eşit. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diye soruluyor. Şimdi burada A'yı iki B çarpı cos C diye vermiş. Hmm, cos C'yi yalnız bırakacak olsam buradan kosinüs C eşittir A bölü iki B diye yazabilirim. Peki bu sefer E, sinüs teoremi değil de kosinüs teoremi ile yola çıksam. Yani ne desem? Madem burada kosinüs C var, C kare desem eşittir A kare artı B kare eksi iki A B kosinüs C, yani A bölü iki B. A bölü iki B dedim ve iki B'ler burada sadeleşti. Burada ne kaldı? A ile A'nın çarpımı A kare kaldı. A kareler de sadeleşti. A kare eksi A kare dedik. Ne oldu burası? B kare. Ne demek bu? C karenin B kareye eşit olması demek. E, C ile B uzunluklar olduğuna göre C eksi B olamayacak. Dolayısıyla ne diyebiliriz? B'nin C'ye eşit olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ama aynı şeyi A için söylememiz çok doğru olmaz. Evet. Geçtik. Bu buradaki son sorumuzdu. Şimdi geçtik neye? kırk üçüncü sorumuza. kırk üçüncü soruda da biraz daha sanki şöyle yeni nesil bir soru gibi duruyor. Yerdeki bir C noktasında bulunan kule iki kilometre uzaklıkta havada bir A noktasındaki uçağı izlemeye almış. Yataya paralel hareket eden uçak B noktasına geldiğinde kuleye olan uzaklığı bir kilometre olmuş. Burada dikkat edelim, kuleye olan uzaklıktan bahsediyor. E, neyden hiç bahsedilmemiş? İşte kulenin yüksekliği vesaire, artık onlar demek ki önemsiz oluyormuş. Kuleye olan uzaklığı bir kilometre olmuş. A C B açısı teta olmak üzere cos teta sıfır virgül beşmiş. Yani bir bölü ikiymiş. Bize A B uzaklığı soruluyor. Şimdi şöyle e, yerdeki C noktasına bulunan kule. C noktasında gösterelim kuleyi. Burası C noktası olsun. Şöyle çizgimizi de alalım. iki kilometre uzaklıkta havada A noktasındaki uçağı izlemeye almış. Şöyle A noktası şurada olsun. Burası da A noktası diyelim. Bu uzaklık ne kadarmış? iki kilometreymiş. Sonra ne olmuş? Yataya paralel hareket eden uçak şöyle geliyor. Yataya paralel hareket eden uçak B noktasına geldiğinde uzaklık bir kilometre. Demek ki yaklaşıyor. Şöyle geliyor, geliyor, geliyor ve ne oluyormuş? B noktasına gelmiş. Burası B noktası olsun. Şimdiki uzaklığı şöyle ne oldu? bir kilometre oldu. Bunu da bir kilometre diye yazalım. Ve A C B açısı teta olmak üzere. İşte burası teta. Ne diyor? Cos teta bir bölü iki. Bize sorulan A B. X diyelim. Ne sorusu oldu? Kosinüs teoremi sorusu oldu. X'in karesi birin karesi artı ikinin karesi eksi iki tane bir çarpı iki çarpı cos teta da zaten bir bölü iki verilmiş. Öyleyse şu ikilerden birini götürelim. beş eksi iki ne oldu? üç oldu. X kare üç ise x kök üçtür deriz.
Ve geçeriz diğer sorumuza. kırk dördüncü sorumuz. Bir A B C üçgeninin yükseklikleri arasında üç H A eşit dört H B eşit iki H C şeklinde bağıntı var. O zaman bu üçgende A açısının kosinüsü nedir diye soruluyor. Hmm, şimdi A açısının kosinüsü soruluyorsa öyleyse burada yararlanacağım şey nedir? Kosinüs teoremidir. O zaman kenarların birbiriyle oranı hakkında bilgi sahibi olmam lazım. Ben neyi biliyorum? Yüksekliklerin birbiriyle oranı hakkında bir şeyler biliyorum. Peki yükseklikler neyle ters orantılı burada? Yanındaki sayılarla. H A üç ile ters orantılı, H B dört ile, H C iki ile. Peki herhangi bir üçgende yükseklikler ne ile ters orantılıydı? Yükseklikler indikleri kenarın uzunluğuyla ters orantılıydı. Sonuçta her seferinde alanı verecekti. A çarpı H A bölü iki eşit B çarpı H B bölü iki derdik. Ve o zaman burada ne diyebilirim? Yanlarındaki sayılar, bu yüksekliklerin yanlarındaki sayılar o üçgende şöyle A B C üçgeni diyelim biz. Kenar uzunluklarının doğru orantılı olduğu sayılardır. H A üç ile ters orantılıysa A kenarı üç ile doğru orantılı. Burası üç K'dır. B kenarı dört ile doğru orantılı. Burası dört K'dır. C kenarı iki ile doğru orantılı. Burası da iki K'dır. Bize ne soruluyor burada? Kosinüs A soruluyor. Buraya ne diyeyim? Alfa diyeyim ve kosinüs alfayı bulayım. Nelerin önemi yok burada? K'ların önemi yok. Sonuçta iki, üç, dört de olsa o üçgen, yirmi, otuz, kırk da olsa e, alfanın kosinüsü için değişen bir şey olmayacak. Hepsi benzer üçgenlerdir. Şimdi yazıyorum. üçün karesi. Şu K'lardan bir kurtulayım. üçün karesi dokuz eşit. ikinin karesi dört artı dördün karesi on altı eksi iki tane iki çarpı dört çarpı kosinüs alfa diyorum. Burası ne oldu? on altı kos alfa. Bu tarafa alayım. Eşit yirmi beş eksi dokuz. Bu da neye eşit oldu? Düzeltiyorum. yirmi eksi dokuz on bire eşit oldu. Öyleyse kosinüs alfa nedir? on bir bölü on altıdır diyebiliriz. Ve geçtik son sorumuza. Bakıyorum sonraki sayfa bir dahaki dersimize kalsın madem. Son sorumuzda da A C uzunluğu sorulmuş bize. Ne olduğu belli acaba bu sorunun? Kosinüs teoremi sorusu olduğu belli midir? Yani şimdi bakıyorum şuradaki uzunluk üç, dört, beş üçgeni olduğuna göre ben buradaki açıya alfa diyecek olursam kosinüs alfa neye eşit? dört bölü beşe eşit. Bundan yararlanayım. Şuraya x diyeyim. Bu uzunluk dokuzdur. Bu uzunluk ondur. Öyleyse x kare eşit dokuzun karesi artı onun karesi eksi iki, dokuz, on. Kosinüs alfada dört bölü beşti. Şöyle beşle de bunu sadeleştireyim. iki diyeyim. X kare neye eşit oldu? yüz seksen bir eksi Burası otuz altı çarpı dört yüz kırk dört oldu. Çıkarırsam otuz yedi, x kare otuz yedi ise x kök otuz yedi bulunur. Bu da bu dersimizin son sorusuydu. Bir dahaki ders görüşmek üzere arkadaşlar.